KEYAD'la olan işbirliğimize bir yenisini daha ekleyerek burada sebze ve meyve yetiştirme fikrini ortaya koyduk. Yapmış olduğumuz görüşmeler sonrasında ahşapları sebze yataklarına dönüştürerek burada tarım faaliyetlerini başlatmayı hedefledik. Nasıl yapabiliriz konusuyla da ilgili öncelikle Kocaeli'nin iklimine uygun sebze ve meyvelerin seçimiyle başladık. Ardından gerekli olan materyallerin teminini sağladık ve bu görmüş olduğunuz alanı oluşturduk. Maalesef çok fazla gıda atığı çıkıyor restoranlardan, pazar yerlerinden. Bizim her hafta sonu cumartesi günü yapmış olduğumuz organik pazardan çıkan atıkları da düşünerek kendi gübremizi, yani bokashi yöntemiyle gübremizi yapmayı ve tarım alanında kullanmayı hedefledik. Dolayısıyla kiracı iş ortaklarımızı da sürece dahil etmiş olduk ve farkındalık yaratmak istedik. 20 tane işletmemizden günlük yaklaşık 40 kilogram civarında bir atık topluyoruz. Ve bu toplamış olduğumuz atıkları bokashi yöntemiyle tekrardan doğaya kazandırıyoruz. Yaklaşık 200 kilogram mahsul topladık. Bu toplamış olduğumuz mahsulleri kiracı iş ortaklarıyla ve ziyaretçilerimizle paylaştık. Bunun yanı sıra yine bu mahsulleri ihtiyaç sahibi kişilere ulaştırarak projemizi daha anlamlı hale getirmeyi hedefledik.